Aydos Adakule.
Adakule Aydos.
Aydos Yakacık Ayazma Tepesi tarafında bir duman görüyorum. Bir bakar mısın?
Anlaşıldı. Kartal bölgesinden ekipleri yönlendiriyorum.
7-24 saat kesintisiz gözetleme yapıyoruz. Kartal, Aydos, Maltepe, Başıbüyük o taraflarda gözetleme yapıyoruz. Adalarda zaten bizim gözetleme alanımız. Yangın çıksa ormanın durumunu önce bildirir. Sonra ateşin, dumanın rengini, rüzgarın oluşu, rüzgarın çokluğunu, azlığını. Yangını bildirmek için karşıdaki arkadaşa anlayacağı dilde anlatırız yangını. En yakın ekibimizi çıkarırız. Sonra yangına büyüklüğünde bilgi veririz. 16 yıl oldu. Eşim de burada Arazöz'de kullanıyor. Burada beraber çalışıyoruz ikimiz.
Vazifemiz sabah 10'da başlar. 10'a kadar arabanın ufak tefek ihtiyaçlarını gideriz. Yani suyunu bakarız. Ondan sonra noktaya ineriz. Orada ihbarları beklemeye başlarız. Ben 89'dan beri bu işteyim. Bu meslek gerçekten gururlu bir meslek. Yani 89'dan 93'te birlikte evlendik. Ondan beri yani görev yapıyoruz. Eşim bana aslında destek oluyor bu konuda. Ailece yürütüyoruz ormanın işletmesini.